Kazee mağazasından herkese tekrardan merhabalar. Yine sizler için yeni gelen ürünlerimizden oluşan bir stand oluşturdum. Bu sefer küçük beden eşofman takımlarımız, yine yarasa modellerimiz ve en yeni gelen şöyle kolsuz şişme yelek modellerimizden bir tanesini koydum. Hemen ürünümüzü göstermek istiyorum. Fermuarlı, fermuar üzerinde yine kazee yazı detayını görebilirsiniz. Önünü kapalı veya açık olarak kullanabilirsiniz. Yine sol bölgesinde bir kazee amblemi. Ön bölgesi için iki tane cep detayı mevcut. Arka bölgesinde yine Kazee Milano yazısını görebilirsiniz. Bu yeleğimiz için iki beden setimiz mevcut. 38, 40, 42, 44, 46, 48 olarak dilerseniz butiğiniz için küçük bedenini, dilerseniz de butiğiniz için büyük bedenini tercih edebilirsiniz. Şöyle yeni gelen güpürlü büyük beden eşofman takımlarımızdan oldukça şık ve gösterişli bir modelimiz. Üstü için hem DMC usulü Swarovski kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Fermuar detaylı. Yine kol bölgesinde güpürlerini görebilirsiniz. İki tane cep detayı mevcut. Bu modelimiz 44, 46, 48, 50 olarak geldi. Diğer eşofman takımlarımız küçük beden. Altı yine şöyle cep detaylı, bel bölgesi lastikli. Alt içinde her iki yan bölgesinde yukarıdan aşağı şerit halinde kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. Bu modellerimizin satışını takım olarak yapıyoruz. Alt üst olarak ayrı satışları mevcut değil. Bir diğer yeni gelen ürünümüz. Bu modelimiz small medium large olarak geldi. Ağırlıklı olarak büyük beden modellerimiz vardı eşofman takımı olarak. Son olarak fabrikamızdan küçük bedenler geldi. Yine fermuarlı. Şöyle ürünün kendi ana rengine uyumlu gold siyah kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Ürünümüz kumaş olarak elit viskon. Ürünlerimizde oldukça kaliteli kristal taş işlemeleri ve kumaşlar kullanıyoruz. Yine de 30 derecede tersten veya elde yıkama öneriyoruz. Herhangi bir zarar görmemeleri adına modellerimizin. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de iki tane mağazamız mevcut. Mağazamıza gelebilecekseniz eğer mağazamıza sizleri ağırlamaktan büyük memnuniyet duyarız. Gelerek butiğiniz için toptan alışveriş yapabilirsiniz. Eğer yurt dışındaysanız veya farklı bir şehirde yaşıyorsanız da yine kargolar aracılığıyla hiçbir sıkıntı olmadan bulunduğunuz bölgelere ürünlerimizi göndeririz. Toptan da serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak gidiyor. Bir farklı modelimiz yine fermuarlı, beden aralığı small medium large. Eşofman takımlarımızdan bir tanesi kumaş olarak viskon. Üst bölgesinde bir fashion yazısı mevcut. Hem baskı hem yine taş işlemelerini görebilirsiniz. Alt bölgesi için de yine aynı şekilde cep bölgesinde ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu kristal taş işlemeleriyle işlenmiş. Butiğinizde hangi tarz ürünler satıyorsanız mağazamızda kadın giyim üzerine arayabileceğiniz tüm modelleri bulabilirsiniz. Bu şekilde eşofman takımları, trikolar, düz basic gruplarımız, büyük beden, küçük beden, Kaban, gömlek, etek, pantolon pek çok çeşitliliğimiz mevcut. Sizler de yine Instagram sayfamızdan yine farklı ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Kazee.com.tr, Kazee Official Instagram sayfalarımız mevcut. Bir farklı ürünümüz yine fermuarlı, sol bölgesinde Kazee yazı detayı mevcut. Gold, gri ve siyah kristal taşlar işlenmiş. Alt bölgesinde de birebir aynı şekilde aynı kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı small, medium, large. Yine oldukça güzel renklerimiz mevcut. Ürünümüzün diğer renklerinde de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş işlemeleri kullanılmış. Zaten fabrikamızdan yeni modeller geldikçe biz sizler için çekimlerde ürünlerimizi tanıtıyoruz. Aynı zamanda mankenlerin üzerinde giyilmiş halleriyle de ürünlerimizi Telegram sayfamıza da gönderiyoruz. Kazee Official şeklinde Telegram sayfamız. Yine Instagram'dan da aynı şekilde modellerimizi mankenler üzerine giyilmiş halleriyle de inceleyebilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak 0546 517 0411 numarasına gönderirseniz zaten direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi eşofman grubumuzu ve yeleğimizi gösterdim. Şimdi en son yeni gelen yarasa modellerimizi göstermek istiyorum sizler için. Şöyle yarasa modellerimizin kol bölgesi yarasa geliyor. Bilek bölgesi ve bel bölgesi lastik detaylı. Bu modelimizin şöyle yarısında bir Afrikalı kadın yüz detayı var. Diğer yarısında da ürünümüzün içerisinde bulunan kristal taş işlemelerinden bir yazıyı görebilirsiniz. Renk olarak antrasit, haki yeşili ve siyah rengimiz mevcut. Bu modelimiz Large X Large, 2X Large olarak bütün modellerimizin iç bölgesinde şu şekilde ürünümüzün kumaşıyla ve nasıl yıkamanız gerektiğiyle ilgili talimat mevcut. Sizler de o bölgeden yine bilgi alabilirsiniz. Bugün gelen modellerimizden bir tanesi yine oldukça şık yarasa modellerimizden. Yarasa düz kesim, yarım yarasa pek çok çeşidimiz mevcut. Oldukça şık, ışıl ışıl kristal taşlarla işlenmiş modelimiz. Şöyle halka halka iç içe geçmiş gold, gri ve siyah tonlarında renk seçeneklerimiz mevcut. Nefti, haki yeşili, vizon. WhatsApp üzerinden bütün modellerimizin stok durumu ile ilgili, kumaşı ile ilgili, beden aralığı ile ilgili, serileriyle ilgili ve paket fiyatları ile ilgili bütün detaylı bilgilendirmeyi alabilirsiniz. Birebir benimle çalışabilirsiniz eğer mağazamıza gelebilecek fırsatınız yoksa. Gördüğünüz gibi ilk etapta oldukça fazla renk seçeneklerimiz mevcut oluyor ama toptan olarak çalıştığımız için stok durumumuz değişebiliyor. Bir farklı ürünümüz yine yarasa modellerimizden. Şöyle leoparlı, yine grili, siyahlı, goldlu, full Swarovski DMC kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. Ürünlerimizde herhangi bir defo olmadıkça iade ve model değişimimiz bulunmuyor. Son olarak da oldukça şık siyah renk seçeneğimiz mevcut. Sizler de sayfamızı detaylıca inceleyebilirsiniz. Daha önce sizler için yapmış olduğumuz YouTube çekimlerini izleyebilirsiniz. WhatsApp'tan da bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere.